Şimdi arkadaşlar Beykoz Barınağı'nın önünde arkadaşlarla, ekip arkadaşlarla toplandık. Araçlarla geldik. Şimdi birazdan basın açıklamamız olacak. Cehennem barınağını istemiyoruz arkadaşlar. Beykoz Barınağı e, hem içeride kıyam var hem de ormandaki besleme noktalarında kulübeleri kaldırmışlar. Peki biz ne yaptık? Şimdi kamyondaki kulübeleri bu noktaya indireceğiz. Böyle. Şöyle şurayı da açalım. Şimdi bu kulübelerin dört tanesini tam buranın karşısına koyacağız. Ee, çünkü burada beklerken baktık ki bir sürü çocuk böyle yollarda.
Bak mesela şu toprakların oraya koyabilirsiniz.
Şu meydana şöyle koyacağız kulübeleri. <clears throat> Şimdi indireceğiz bütün kulübeleri.
Kulübeyi topluyorlar.